Burası mülkiyet olarak belediyeye ait ama işletmesini yapıyoruz.
Ekip dikiyoruz. Pazarcılara mal yapıyoruz. Kendimize pazarımıza çıkıyoruz.
Tarihine bakarsan Osmanlı'dan daha öncesi de var.
Tarih boyunca dünyanın en stratejik şehirlerinden olan İstanbul'da sebze ve meyve ihtiyacının büyük bölümü bostanlar aracılığıyla temin ediliyordu. Şehirleşmenin artmasıyla birlikte geride iki bostan kaldı. Onlardan biri tarihi 16. yüzyıla dayanan Piyalepaşa Bostanı, Koruma Bölge Kurulu tarafından kültür varlığı olarak ilan edildi. Mimar Sinan'ın eseri olan Piyalepaşa Camii'nin giderlerini karşılamak için 1573 yılında Cami Vakfı'na bağışlandığı söylenen bu bostanda yetiştirilen çok sayıda ürün bugün de mahalle halkının sebze ve meyve ihtiyacını karşılıyor.
Yıllardır çocukluktan beri bahçe işleriyle uğraşıyorum. Tek başıma şu anda çaba gösteriyorum. Rahmetli Seyit amcadan burayı devraldık. 15 yıldır buradayız. Kendi mesleğim olarak bu mesleği seçtim. Sürekli yeşillik işiyle uğraşıyorum. Burası da komple bostandı. Yan taraflar da bostandı. Şu anda bir tane su kuyusu var. Yan tarafta 3 tane vardı. Orada tarihiydi. Taş örgüler vardı. Caddeye kadar komple bostandı. Gemiler buraya kadar işliyormuş. Tarihi bir yermiş. Dere yatağı, su yatağı olduğundan sürekli meyve, ürün yerleştirilmiş. Vallahi yazın kışın yeşillik ürünler ekiliyor. Karanahana, pazı, roka, tere, semizotu, kışlık ürünler, beyaz nana. Yazında buranın incirleri var, erikleri var. Buranın yerlisi alıyor. Toptan olarak şey yapmıyoruz. Mahalleden geliyorlar, alıyorlar. İlaç falan kullanmadığından, doğal ürün olduğundan burada ayağımızda satıyoruz. Pazarda satılan ürün küçücük demet yaparlar. Ben burada demetleri büyük yapıyorum. Doğal olduğu için millet rahat rahat yesin diye. Ondan dolayı millet memnundur. Dışarıdan almazlar burada ürünümü yarışınca. Damlama sistemi olmadığından eski düzenek şeklinden yaptığımız için çok zor oluyor. Yani yeri sürüyorsun, maşulasını açıyorsun, tohumunu atıyorsun, içinde otu bitiyor. Otu temizliyorsun, su istiyor. Oraya ekiyorsun, oranın bakımı gelmeden öbürü geliyor. Öleniye kadar burayı işletmek istiyorum. Yani doğanın içinde yaşamak daha farklı bir olay. Daha güzel geliyor, daha canlı geliyor insana.
İstanbul'un kalan bir diğer tarihi bostanı ise Zeytinburnu'nda yer alan Yedikule Bostanları. Geçmişi Piyalepaşa'dan çok daha eskilere uzanan bu bostanlar İstanbul'u çevreleyen surlarla bütünleşerek Bizans İmparatorluğu'ndan bu yana megakentin silüetlerinden birini oluşturuyor.
Yaklaşık 30 yıldır ben burada bostancılık yapıyorum. Yedikule surlarındaki bostan 29 tane bahçıvan var. Burada mevsimine göre kışın beyaz lahana, pırasa, havuç şeyler ekilir, kara lahana gibi. Yazın semizotu, maydanoz, nane zaten her mevsim var. Reyhan, kekik, roka, tere, kırmızı turp, marul. Hani yeşilliğin her türlüsünü bulabilirsin burada. Meyve olarak bizde dut, incir ağırlıklı. Bazen arkadaşlarımıza kiraz, kayısı, vişneler de oluyor. Zamanla yetiştiriyoruz şimdi. Tarihine bakarsan Osmanlı'dan daha öncesi de var. Buranın marul satışından kale surlarının mutfağına, tamirine gider gösterilmiş. Faturalı bazı arşivlerde işleri var. Bazı simitçilerde gözüken tabloların üzerinde Yedikule marulu satan resimleri var. Osmanlı kıyafetli, Osmanlı zamanında. Rumlar, Arnavutlar var. Arnavutlardan sonra biz 4. kuşak bahçıvanız burada. Tarihle iç içe olmak bizim için de gurur verici. Artı bostan olan yerdeki kale surları ile boş olan yerdeki kale surlarının arasında dünya kadar fark vardır. Çoğu yerinde harabeye dönmüş yerler vardır ama biz burayı kendi malımız canımız gibi koruyoruz. Yani bostancılar olarak buraya sahip çıkıyoruz. Bize de iyi geliyor. Dışarıdan gelen müşterilerimiz de gelip burada oturduğu zaman çay yapıp termosunda gelip çay içebiliyorlar. Gerçekten bir dinlenme yeri.
Gerçekten dışarıdan bakan çok güzel diyor ama çok zorluğu var. Çapasını yapmak, bellemek, ekmek, dikmek, fidelemek. Yani zor tarafı burası. Allah sabah saat 6'da başlıyoruz. Saat akşam 7-8'e kadar buradayız. Bu yeşil alanı böyle içinde gördüğün zaman. Şimdi bu olmasa bu tarih sorunun bir anlamı olur mu sence? Her çeşitten mal var mesela. İçin açılıyor. İçin açılmadı mı girince buraya?
Açıldı, açıldı.
İşte burası bu güzel işte.
Piyalepaşa Bostanı şu anda tescilli gözüken bir bostanımız. Bizimki de UNESCO tarafından şu an tescil aşamasında. Yedikule'nin, Yedikule surlarının bir anlamı kalmaz zaten bostanlar bittiğinde. Hani bostanlarla beraber gelmiş böyle devam etmesini istiyoruz. Bostanlar biterse Yedikule surları da biter. Yani bu tarih biter yani açıkçası.